Türkiye'de açıkça ifade edeyim bakın, Atatürk'ün yerine konumlandırılmak istenen e, bir figür olarak Abdülhamit figürü seçilmiştir. Peki bu mümkün müdür? Ya siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum, bizi izleyenler de biliyor, bunu yapanlar da biliyor ki bu mümkün değildir. Yani yeni Türkiye dediğiniz yapıya yeni bir tarih yazarken Mustafa Kemal Atatürk'ü silemezsiniz. Mustafa Kemal Atatürk'ün yerine Abdülhamit'i koyamazsınız. Yani böyle bir kurgu peşindeler ama bu kurgunun başarılı olma ihtimali yoktur Merdan Bey. Size yönelik saldırılar, Tele bire yönelik saldırılar, bize yönelik saldırılar, tarihçiye bile saldırıyorlar. Tarihi gerçeği anlattığı için. Nedeni aslında tarihle ilgili değil, bugünle ilgili. Yani geçmişle ilgili bir tartışma yapabiliriz ama mesele bugünle ve gelecekle ilgilidir Merdan Bey.
Aynen öyle.
Yani
Bugünü tartışıyoruz ve geleceğimizi tartışıyoruz aslında.
a- aynen öyle. Bu bakımdan çok önemlidir. Muhalefetin de burada daha edilgen olması gerekir. Yani ben şunu gözlemliyorum. Güncel siyasi tartışmalar içinde bu yeni Türkiye kavramının ar- arkasının nasıl doldurulduğunu biraz unutuyor muhalefet. Tarih burada iktidarın elinde bir oyuncak haline gelmiş durumda. Ve tarih olabildiğince çarpıtılıyor. Ve e, okul müfredatlarına bakın. Bakın ta ilkokuldan itibaren alın, müfredatların nasıl değiştirildiğine bakın. Bakın milli mücadele mümkün olduğu kadar silikleştiriliyor. O anti-emperyalist mücadele sanki hiç olmamış gibi o noktaya gelindi artık. Ya da küçümseniyor. Yunan'la savaşıldı deniyor. İngiliz'le savaşılmadı deniyor. Ve bunu biz okul kitaplarında görüyoruz. Akademisyenler, sözüm ona akademisyenlerin televizyon programlarında bu iddialarla karşı karşıya kalıyoruz. Öbür taraftan bakıyorsunuz Atatürk'e saldırmak Türkiye'de serbest. Bakın Atatürk'ü koruma kanununa rağmen Atatürk Türkiye'de bugün en kolay eleştirilen tarihsel figürlerden biri haline gelmiştir. En kolay saldırılan, eleştirilen değil. Eleştirebiliriz. Siz de eleştirirsiniz, ben de eleştiririm, başkaları da eleştirir. Ama saldırıya uğruyor Atatürk. Hakaretlere uğruyor. Ve bakın Atatürk düşmanları kollanıyor, korunuyor.
Küfrediliyor.
Mahkemelerde de bunu görüyoruz. Başka şekilde de korunup kollandıklarını görüyoruz. Ama yeni Türkiye'nin, yeni tırnak içinde söylüyorum, kurucusu gibi e, topluma tanıtılmaya çalışılan Abdülhamit'i eleştirmeye kalktığınızda bakın re, resmi saldırılara uğrar hale geldik. Yani demek ki resmi ideoloji değişiyor Türkiye'de Merdan Bey. Yani Abdülhamit figürü, tekrar ediyorum, Atatürk figürünün yerine koyulmaya çalışılıyor.
Çok haklısınız.
Dolayısıyla önce bu resmi görmek lazım.
Bunun doğru olmadığını hatırlatmak lazım bunu yapanlara. Yani bu hem Türkiye'nin geleceği için bir tehdit oluşturuyor bu anlayış, hem de tarihin vicdanını kanatır bu anlayış. Yani e, bu şekilde bir yaklaşımla biz Türkiye'yi geleceğe taşıyamayız. Yani Türkiye'yi Abdülhamit mantığıyla, Abdülhamit anlayışıyla, Abdülhamit'in önderliğinde yirmi birinci, yirmi ikinci yüzyıl, gelecek yüzyıllara taşıyamazsınız. Mümkün değil bu. Bakın Uğur abi az önce çok iyi ifade etti. Yani Fatih Sultan Mehmet'in vizyonuyla, Atatürk'ün vizyonuyla Türkiye'yi gelecek yüzyıla taşıyabiliriz. Ama Abdülhamit'in vizyonuyla bunu yapamayız. Şimdi neyi kurtardı Abdülhamit? Sordunuz ya, kurtarıcı.
Evet.
Şimdi öyle komik bir tarih yazıyorlar ki, kardeşim ortada kurtulan bir şey yok. Osmanlı İmparatorluğu büyük bir gürültüyle yıkıldı Abdülhamit döneminde. Tutturmuşlar, otuz üç yıl devleti ayakta tuttu. Şimdi çocuk kandırır gibi bunu tekrar ediyorlar. Abdülhamit'in işte o istibdat dönemini otuz üç yıl. E şimdi otuz üç yıl devleti ayakta tutan Abdülhamit mi? Yoksa emperyalist ülkelerin kendi aralarındaki çıkar savaşları, çatışmaları mı? Ya da emperyalist ülkeler zaten Osmanlı İmparatorluğu'ndan Abdülhamit döneminde her istediklerini aldıkları için mi imparatorluğu e, tasfiye etmediler? Bakın sorulması gereken sorular bunlardır. Yani otuz üç yıl ayakta tuttu. Kardeşim otuz üç yıl imparatorluğu ayakta tutan Abdülhamit mi? Kesinlikle alakası yok. İmparatorluğu ayakta tutan emperyalist ülkelerin kendi aralarındaki çıkar çatışmalarıdır. Onun ötesinde Osmanlı İmparatorluğu'ndan, Abdülhamit'ten her istediklerini almışlardır. E, dolayısıyla bu yapıda Osmanlı İmparatorluğu'nu tasfiye etmek, yani hasta adamı öldürme e, gibi bir düşünceleri olmamıştır zaten. Bakın hasta adam diyorlar Osmanlı'ya. Abdülhamit dönemindeki adı hasta adamdır. Hasta adam mümkün olduğu kadar hasta haliyle yatakta kalsın, onun bütün varlıklarına el koyalım istiyorlar. Ve bunu başarıyorlar Merdan Bey. Bakıyorsunuz ekonomik olarak iliklerine kadar sömürüyorlar Osmanlı İmparatorluğu'nu. Yani Duyun-u Umumiye bin sekiz yüz seksen bir'dir kuruluşu. Duyun-u Umumiye ile Abdülhamit Batı'ya neleri teslim etti? Şöyle baktığınız zaman ülkenin bütün gelir kaynakları, temel gelir kaynakları, bütün e, önemli gelir kaynakları yabancılara teslim edilmiş durumda. E şimdi bakıyorsunuz bir kere bağımsız bir ekonomiye sahip değilsiniz. Borçlu bir ülke söz konusu. Ha bu borcun sorumlusu kuşkusuz Abdülhamit değil. Ama Abdülhamit neyi kurtardı bakın, kritik soru bu. Yani ekonomik olarak batan bir ülkeyi ayağa mı kaldırdı?
Hayır, ekonomik olarak borçlanan bir ülke Abdülhamit döneminde daha da battı. E peki siyasi olarak neyi neyi kurtardı? Yani ne kaldı elimizde? Akdeniz biliyorsunuz Türklerin kontrolündeydi. Akdeniz Kıbrıs'ın kaybedilmesinde, işte Mısır'ın, Tunus'un kaybedilmesiyle Akdeniz'i kaybettik biz. Akdeniz İngilizlerin kontrolüne girdi Abdülhamit döneminde. Özellikle Kıbrıs'ın İngiltere'ye verilmesiyle. E, dolayısıyla Akdeniz'deki egemenliğiniz yok olduğunda bölgedeki egemenliğinizi yitiriyorsunuz. E, bir buçuk milyon kilometre toprak kaybedildi dendi, doğrudur. Daha da fazladır. E, düşman orduları İstanbul'a geldiler bakın. İstanbul payitaht işgal ediliyordu Ruslar tarafından bin sekiz yüz yetmiş sekizde. Yeşilköy Anlaşması, Ayastefanos Anlaşması Yeşilköy'de imzalandı. Anıt yaptı biliyorsunuz Ruslar İstanbul'a anıt diktiler işgalciler. O işgalin e, anısına. Daha sonradan yıkılacak o anıt bildiğiniz gibi. E bir Berlin hezimeti vardır bakın. bin sekiz yüz yetmiş sekiz. Hep Lozan hezimettir derler ya. Lozan değil, Berlin hezimettir. Berlin. Berlin Anlaşması hezimeti vardır. Ondan önce daha beter Ayastefanos Anlaşması hezimeti vardır. Ve doğuda, batıda, kuzeyde, Arap coğrafyasında o kadar çok toprak kaybetmiştir ki Osmanlı İmparatorluğu. Az önce Uğur abinin ifade ettiği gibi Osmanlı tarihindeki en büyük toprak kaybıdır bu. E neyi kurtardı Abdülhamit? Mesela milli, yerli ne vardı Abdülhamit döneminde? Ben baktım mesela tek bir milli şirket var mı diye. Merdan Bey, Şirketi Hayriye var. bin sekiz yüz ellilerde kurulmuş o da. Yerli şirket olarak. Osmanlı İmparatorluğu'ndaki bütün şirketler yabancıların. Neredeyse bütün bankalar yabancıların. Osmanlı Bankası dahil. Demir yolları yabancıların kontrolüne bırakılmış. yirmi kilometre sağında ve yirmi kilometre solundaki alanlarda bulunan madenler ve ormanlar da dahil Almanlara özellikle teslim edilmiş. E bakıyorsunuz e, Osmanlı İmparatorluğu'nda mesela su bakın, su işletmeleri, su işletmeleri yabancılara bırakılmış. Yani Osmanlı coğrafyasında çıkan suyu yabancılar şişeliyorlar ve onu satıyorlar. Her şey yabancıların kontrolünde. Yani tam anlamıyla bir yabancı cenneti olmuş imparatorluk. Yerli milli hiçbir şey yok. Peki neyi kurtardı Abdülhamit? Özgürlük mü vardı? Aydınlar özgür müydü? E az önce anlatıldı yine. E Mithat Paşa önemli bir örnektir. Ama Mithat Paşa tek örnek değildir. Yıldız Mahkemesi'nde yaşanan bir rezalet var biliyorsunuz. Hakikaten mahkeme görünümünde bir e, yapı oluşturulmuş ve orada yalancı şahit mi dersiniz, düzmece tanık mı dersiniz, yargılanmış güya e, Mithat Paşa ve e, Taif'te boğdurulmuş. Birçok aydın yurt dışına kaçmak zorunda kaldı bildiğiniz gibi. E, Jön Türk aydınları yurt dışına gittiler. Paris'e gittiler, Londra'ya gittiler, Zürih'e gittiler, Mısır'a kaçan oldu. Orada gazeteler çıkardılar. Neden? E çünkü Osmanlı topraklarında mücadele etmeleri mümkün değil. Çünkü istibdat rejimi maalesef eleştiriye kapalı. Yani bırakın hakareti falan, eleştiriye kapalı ve kesinlikle e, Abdülhamit e, rejiminin eleştirilmesi istenmiyor ve hakikaten bütün aydınlar yurt dışına gitmiş, orada mücadele etmek zorunda kalmışlar. E şimdi bakıyorsunuz Abdülhamit Batı'ya karşı durabildi mi? Bakın önemli soru bu.
Evet.
Televizyon dizilerinde gösterildiği gibi değil. Batı'ya karşı duramadı. Dik duramadı Abdülhamit Batı'ya karşı. Bakın ekonomimizi denetlemek için bin dokuz yüz beş yılında bir e, uluslararası teşkilat kuruluyor. Osmanlı ekonomisi yabancıların kontrolüne bırakılmış. E bakıyorsunuz bin dokuz yüz bir yılında Fransız iki alacaklı e, Osmanlı İmparatorluğu'ndan alacaklarını tahsil edemeyince Fransız devleti ne yapmış biliyor musunuz? Ultimatom vermiş Osmanlı'ya, Abdülhamit'e. Ya bu alacakları ödersiniz faizleriyle ya da biz Midilli Adası'nı işgal ederiz diye. Ve ne oluyor Merdan Bey? Midilli Adası işgal ediliyor. Abdülhamit bunu kabul etmek zorunda kalıyor. Fransa'nın bir sürü başka isteğini kabul ediyor. E, bunun gibi onlarca örnek var. Peki halifelik bir silah olarak kullanıldı mı hakikaten? Hep derler ya Abdülhamit döneminde hilafet silah olarak kullanıldı, dünya Müslümanları birleşti falan. Bu da bir yalan, palavra.
Yalan.
Arap coğrafyasında birçok İslam e, toplumu Osmanlı İmparatorluğu'na karşı o zaman ayaklanmış. Mesela Fas'tan tutun işte ta Yemen'e kadar ayaklanmalar var İslam coğrafyasında. Abdülhamit'in hilafetini tanımıyor pek çok e, Arap Müslüman e, önder lider o dönemde. E şimdi bakıyorsunuz elde ne kaldı? Yani neyin kurtarıcısı Abdülhamit? Tekrar ediyorum, otuz üç yıl devleti ayakta tutma iddiası doğru değil. Çünkü nitekim Reval görüşmelerinde karar verildi Osmanlı'nın tamamen hasta adamın öldürülmesine ve paylaşılmasına. Onun tarihi de bin dokuz yüz yedidir. Yani bin dokuz yüz yediye kadar strateji şudur. Hasta haliyle yaşasın, ayakta kalsın hasta haliyle. Çünkü her istediğini alıyor Batı zaten. Yani ne istedi de alamadı Almanlar mesela? Merdan Bey, kritik soru budur. Almanlar Osmanlı Padişahı Abdülhamit'ten ne istedi de alamadılar. Demiryolu imtiyazları istediler, aldılar. İşte banka kurmak istediler, kurdular. Faizle borç verdiler. yüzde on iki ile on beşle borç verdiler. Bütün yabancı şirketler istedikleri bütün haklara kavuştular. Konsolosların, biliyorsunuz yabancı konsolosların bir sürü ayrıcalığı var Osmanlı'da. Azınlık okulları kurdular. E şimdi mesela Fransa ne istedi de alamadı. İngiltere ne istedi de alamadı. Ya Kıbrıs'ı istediler.
İstedikleri her şeyi aldılar fazlasıyla.
Kıbrıs'ı istediler, aldılar biliyorsunuz.